Herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft'ta gizli bir yer bulduk.
Minecraft'ın tabii ki orijinali değil bu.
Evet, çakma. Advanced kısmına Advanced'dan e, Seed kısmına robot yazıyoruz.
Ama Minecraft'ta da var.
Ondan sonra karşımıza böyle bir yer çıkıyor.
Tırnağımı kemiriyorum. <laughs>
Buradan gidiyoruz. Böyle köy var. Hemen köye gidiyoruz. Köyü görüyorsunuz.
Yanında su kuyusu olacak.
Evet, bu su kuyusuna giriyoruz. Bir tane blok kırıyoruz. Zaten bayağı bir kırılıyor bir tane kırdığınızda.
Çünkü bir tanesinin altında boşluk var.
Sonra sizi böyle bir yere getiriyor. Burada bir kapı var.
Bu arada kendiniz yapmak isterseniz girip deneyebilirsiniz.
Zaten kendimiz yapsak yani burası
Bu kadar şey yapamayız yani.
aynen yani. Çünkü burası bayağı ilerleyen bir yer.
Kütüphane falan var yani.
Buradan en alta iniyoruz. Sonra bakın burada e, şöyle bir tane Ender po- Enderman portalı var. Ender portal. Burada bize Ender gözü gelmesi lazım ama gelmiyor. Çünkü oyunda Ender gözü yok galiba, bilmiyorum. Ondan sonra şurada bir tane kütüphane var. Baya değişik bir yer.
Tabii efendim. Ya şuraları kırsam oğlum.
Ee, bir dakika.
Bir sandık olmalıydı burada.
Şu örümcek ağlarına bir şey yapalım. Hemen üst kata çıkmamız lazım bizim. Lan zombi.
Ay tövbe. Oğlum ödüm koptu. <laughs>
Yukarı çıktık. Ondan sonra bakın üst kısmında bakın şurada bir şey var.
Katlı matlı böyle mükemmel.
Gördünüz mü? Zoomlarsın montajda. Şurada bir tane sandık var. Montajda zoomlarız belki.
Belki zoomlamam ya da niye zoomlayayım? <gasps> Sandık var.
Sandığı açıyoruz.
Direkt yanına gidelim.
Açamıyoruz. İki tane kitapçık geldi.
Aldık onları. Hemen çalalım.
Kitapları aldık. İçinde hiçbir şey yazmıyor. Bomboş aldık yani.
<laughs> Öylesine.
Ortada böyle bir şey var. Buraya girince bize Enderman falan mı veriyor acaba?
<laughs>
Burası da boşu boşuna bizi kandırmak için.
Sen de oyuna niye böyle bir yer yaparsınız?
Aynen. Bunu oyunun kurucuları yapmış da olabilir. Ben tam bilmiyorum. Ve niye?
Tam da niye niye?
Evet, yerde şöyle böcek. Oha, böcek yok oldu.
Amaç ne yani?
Burası nere? Böyle üst bir kısım var.
Sana kütüphane alacağım. A böyle katlı katlı.
Burayı burayı böyle ev olarak kendinize yapabilirsiniz. Hatta ben bir dakika.
Yapma.
Yatak matak koyalım.
Bu benim telefonum, yapma. Kendi telefonuna yap hani.
Yatak matak koyalım. Burası bizim evimiz olsun. Uyuyoruz.
Neyse.
Lan.
<clears throat> Tamam da zombi de var.
Evet, ondan sonra portalı gösterdik. Kütüphaneyi gösterdik. Bir de şurası var.
Gizemli bir yer.
Öyle boş boş yani geziyoruz biz.
Bakın şimdi.
Siz bizi takmayın.
Portalı gördünüz. Kütüphaneyi de gördünüz. Bir de şöyle bir yer var. Bakın. Burası girişimiz. Tamam. Biz buradan geldik. Ee, bir de şurayla şuralarla şu üst kısım var. Ee, üst kısımdan devam edelim.
Sonra aşağı iniyoruz bir daha.
Burada da alt kısım var.
Üşenmeyip bunu çekiyoruz ya. <laughs>
O değil de tövbe tövbe, nereye gidiyoruz lan biz?
Ben de bilmiyorum.
Çıkmaz sokak.
<laughs> Neyse boş ver.
Ee, şimdi üst kısma gidelim bir de.
Jacuzzi var şuradaki yatakta.
Lan sandık var.
Ama bizi san am
Aa, altın geldi üç tane.
üç altın bir.
Ama zaten bizde bu altınlardan sınırsız olduğu için zümrüt, elmas hiç gereği yok.
<laughs>
Sandığı, sandık da var.
Boş verin. Sandığı alalım.
Aha iskeletmiş lan. Dur öldüreceğim.
İskeleti nasıl öldürecek?
Aa yok oldu. Neyse boş ver. Gerek yok. Ondan sonra bir de şu yer altına bir gidelim.
O örümcek ağlarının şeyi belli oldu.
Hapishane mi? Oha hapishane var burada. Hapishane var.
O hapishaneyi ilk defa gördük. Biz buranın yarısını gezememişiz daha ya. Bir de tamamını göstereceğiz diyor.
Ee, hmm, işte böyle bir yer yani.
Ee,
Daha yani çok büyük bir yer. Kendimiz yapma olasılığımız yok yani.
yani. Lan.
Böyle <laughs> devam ediyor.
<laughs>
İşte böyle bir yer ya. Ondan sonra bir de alt kısma gidelim.
Hapishane niye yapmış peki? Tam güzel bir yere eyvallah da yani.
Biz nereden geldik, nereden gidiyoruz lan?
<laughs> Kuyudan geldik.
Bakın kafam karıştı yani. Öyle değişik bir yer.
Yani bildiğin labirent gibi.
Labirent. Aynen.
Aynen. Ya bizim yapma olasılığımız zaten sıfır. Görünce anlamışsınızdır.
Çok büyük bir yer yani.
Acayip büyük. Yani bunu yapmak için bunu yapmak için bizim yirmi yıl kırk yıl falan uğraşmamız gerekiyor.
Tövbe tövbe. Her yer çıkmaz sokak. Abartma lan, beş günde yaparız.
<laughs>
Ha, bir de buradan gidelim.
Bir yıl diyelim hadi. Bir yıl gerekiyor.
Oğlum abartıyorsun ha, üç günde yaparız.
<laughs> Sen ne var diyorsun?
Aa burada da kütüphane var ve burada böyle çıkmaz sokakmış.
Ama biz niye gidip de kuyunun içine yapalım mesela, bu var.
Hayır dur, bir tane daha bir tane daha kütüphane var lan.
Aynen, bir kütüphane daha var. Kütüphane. Kütüphane. Konuşma engellisiyim.
Sandık var mı? Aa bir tane daha sandık. İçinde ne var? Kitap var.
Yine. O kendi kendine düştü biliyorsun değil mi?
Ondan sonra ana avize yapmışlar bak.
Yani <laughs> daha yeni mi fark ediyorsun onu?
İşte böyle karma karışık bir yer. Yani oyun burayı neden yaptı ve nasıl yaptı?
Dünyanın en karman çorman yeri işte. Ya oyunun kurucusu şöyle şöyle bir yer olsun diye programlamıştır, kodlama yapmıştır.
Oyunun kurucusu yani neden böyle bir yer kodlasın?
Ya olabilir, yapabilir. Gizemi bakalım kim fark edecek olayı.
Ben bunu bu arada araştıracağım. Minecraft kuyu altındaki labirent diye. Ya sen de bir al. Bekle lan, ben seni geberteceğim, içimde kaldı.
Bir dıt git lan.
Oha, tek attı.
Demek ki öldürmeye çabalasan öldürürsün yani.
Çok değişik bir yer ya. Oğlum bak, çıkmaz sokak ya. Dur lan, sinirlendim. Bekleyin lan. Patlatıyorum lan burayı.
Patlatma. Bu kadar güzel bir yeri niye patlatıyorsun?
Şu duvarı patlatacağım.
Nasıl güzel, doğru. <laughs>
Bak bak izle. Bom olacak bak.
Bom olacak, bom bom.
Sürekli çıkmaz sokak. Ben ne yapayım? Oha, su geliyor. Kuyu bu kadar büyük mü lan?
Ya kuyunun içi cidden... Ya bir dakika. Kuyu şu kadar bir şey görünüyor. Nasıl bu kadar büyük bir yer?
Oha. Alt katın da alt katı var.
Alt katın alt katı var yani. Zeminin zemini.
Aa, yatak koydum. Biz buraya gelmiştik zaten.
Aynen. Yatak bile koymuşsun.
Şimdi ben bir daha şimdi ben bir daha e, nereden geldiğimi bulamayacağım için direkt şöyle, hayır.
İşaret bırakmışsın. Oyunu sıfırlayıp baştan git. Yok.
Direkt yukarı çıkacağım ben.
Direkt uçarak.
Aynen.
Göklerde kartal gibiydik.
Lan uçamıyoruz ha. Direkt buraları böyle kıralım.
Aynen.
Çünkü zaten nereden geldiğimizi aa çıktık.
Aç.
Bir şey diyeceğim yalnız. Şuradaki su kuyusundan.
Biz nasıl buraya geldik?
Bakın.
<laughs> Bu arada, bu arada bu bence e, bütün oyunun kapsadığı bir yer.
Şu su kuyusundan.
Yani yer altında bütün oyun bence.
Aynen. Harbi ha, kocaman bir yer olabilir. Yani şu su yok, burası da değil lan. Şuradaki su kuyusundan. Şuralarda, şuralardaki su kuyusundan. Nasıl biz geldik de?
Şuraya.
Harbiden yani.
Ya bizim şuradan şuraya gitmemiz bile bir şey yani.
Aynen. Bak su kuyusu burada. Ama biz neredeyiz? Harbi lan, yerimizi kaybettik.
Biz nereden çıktık? E, nereden çıktığımızı bile bulamıyoruz yani, o kadar uzak.
Öyle bir yer yani. Arkadaşlar neyse. Videoya like atmayı unutmayın. O kadar yani.
Kanala da abone olmayı unutmayın.
Evet.
Sizin için araştırdık bu arada.
Zaten aynen. Yok, biz bunları internetten gördük yani.
De, aha, internetten gördük.
Yani size söyleyeyim. Hatta sizin için şimdi bir şey yapacağız. O kadar gizemli bir yer bulmuşuz. Orayı patlatmamız yok mu ya? Bir T N T ile patlatak ya.
Yani aynen ya.
Oyunu bir çökertelim ya.
Şur Aa, bu arada oy oyunun temeli burası olabilir.
Şu oyunu bir çökertelim. Aa bak gözüküyor bak. Delik gözüküyor.
Ay, <laughs> yaktım yanlışlıkla. Oyunun temeli burası olabilir bu arada. Burayı yakarsak bence oyun direkt gider.
Evet. Şimdi ben burayı komple T N T ile şey yapacağım. Hatta hatta yukarı çıkacağım.
Çünkü sen bir malsın.
Yukarıdan patlatacağım. Yukarıya doğru fitil koyacağım.
Direkt şu
Mantıklı ama
<laughs> Ama ama direkt bulup girebiliriz.
aması yok.
Direkt bulup çıkabiliriz. O kadar uğraşmaya gerek yok. Peki bununla biz ne yapacağız bu bilgiyle hiç bilmiyorum ama sonuçta boş işten müdürlüğü diye bir grubumuz var. Evet. Sen bilmiyorsun. Benim kankalarım var. Kendi grubum var.
Şimdi biz burayı patlatacağız. Nasıl patlatacağız?
Ama daha bir sürü yer var. Bazı yerleri gezerek patlatalım.
E, oraya kadar yani herhalde bu kuyunun altındaki her yeri
Ya durdurup her yeri T N T ile patlatalım. Kaydı durdurup. Olur mu? Lütfen. Lütfen.
yaparız ama şu anda değil.
Tamam, birazcık T N T ile dolduralım, sonra yaparız.
Tamamdır.
Şimdi videoyu durduruyoruz.
Patlatıyoruz.
Hayır, videoyu durduruyoruz. Ve her yeri T N T ile dolduruyoruz.
Evet, şimdi videoyu durduruyoruz ve her yeri T N T yapacağız. Evet, her yeri yaptık.
Ee, ve şarjımız on kaldı, artık patlatalım bence.
Ee, evet bence de.
Yeter yani.
Telefon kasacaktır büyük ihtimalle.
Bu arada her yeri e, yapmadık. Çoğu yeri yaptık. Çünkü her yeri yapmaya ömür dayanmaz.
Bu arada biz nasıl çıkacağız buradan?
T N T'lerden birisi bile nerede bulsak. Ha.
Evet, şimdi patlatıyoruz.
Çoğu yeri yaptık bu arada arkadaşlar.
Evet, bir dakika.
Her yeri yapamadık yani.
Şimdi o bizim T N T koyduğumuz yer neresi?
Kuyunun etrafını da dolamıştık.
Şöyle bir yer.
Kuyunun etrafını direkt patlatsak her yeri gidiyor.
Aa, şuraydı. Geliyor. Oyun çöküyor arkadaşlar. üç, iki, bir.
Şu an oyunu oynayanlar bir, yani oyunu online oynayanlar bir patlama görürse şaşırmasınlar. Bu arada ciddi,
Şu an yerin altında devam ediyor yani.
bu arada ciddi ciddi e, oyunun temeli çökertiliyor. Şurayı da yak.
Yerin altında şu an patlamalar devam ediyor.
Oha, burayı yaktı. Maşallah. <laughs> Maşallah. Yerin altına girip bakalım mı?
Yerin altında patlamalar aynen.
Yerin altına girip biraz bakalım yani.
Bir girip bakalım patlamış mıdır?
Patlama, patlamayan var mı falan bakalım mı? Sizin için bu güzel yeri patlattık. Biz buraya kendimize ev bile yapabiliriz.
Evet. Bir dakika, şimdi biz e, yerin altına girip bizi çok uğraştıracak. Biz direkt sizin intikamınızı alacağız ve şu gördüğünüz köyü komple T N T ile donatacağız.
İntikam ne alaka?
Evet, yapabildiğimiz kadarını yaptık. Şimdi
Arkadaşlar tabii ki yani koskoca şehrin her yerini yapacak değiliz yani.
aynen daha şuralar da var ama oraları yapamadık.
Bayağı bir yer var. Bayağı yer var yani.
Bu birinci köy, bu da ikinci köy. Biz şu an birinci köyü yaptık. Şimdi patlatmaya başlıyoruz.
Ne biliyorum, belki tam tersi.
Şimdi patlatmaya başlıyoruz.
Zaten birkaç tanesini patlatsak aslında manzara mı bu?
Tamam. Şimdi manzaraya hazır olun. Bu arada Eslem telefonun hiç kasmadı. Kastı.
<laughs>
Oha! Ne oldu lan?
Şehir kalmadı.
Şehir mi? Köy.
Şehir köy kalmadı işte.
Oğlum bu arada gördüğünüz gibi her şey bir arada silindi. Bir tek şurası kaldı.
Burası niye kaldı peki?
Allah bilir.
<laughs> Allah'ın işine bak sen.
Şimdi burası da kalmadı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.
Kapat oğlum, kapat. <laughs>